Evlerde kullandığımız mutfak tüplerinde propan C3H8 ve bütan C4H10 gazları bulunmaktadır. Bu gazlardan bütanın yanma denklemi aşağıda verilmiştir. Buna göre 5,8 gram C4H10 molekülünün yanması sırasında kaç mol karbondioksit gazı oluşur? Bunun için 5,8 gram C4H10'un kaç mol olduğunu bularak başlayalım. N eşittir M bölü MA'dan hesaplayalım. C4H10'un mol kütlesi MA değeri 4 tane karbon var. O zaman 4 çarpı 12 artı 10 tane hidrojen var. O zaman 10 çarpı 1. 4 çarpı 12 48, 10 daha 58. Peki kütlesi kaçmış? 5,8. 5,8'i 58'e bölersek o zaman 0,1 mol olduğunu buluruz. C4H10 0,1 mol harcanıyorsa bir katsayısına 1'e 0,1 ise 4 katsayısına o zaman karbondioksit 0,4 mol oluşur. Zaten bunu soruyordu. Cevap da C şıkkıdır. Su H2O elektrik enerjisi kullanılarak hidrojen H2 ve oksijen O2 gazlarına dönüşür. Bu işlem aşağıdaki elektroliz düzeneğiyle gerçekleşir. Bu düzenekte 72 gram suyun tamamı elektroliz edildiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Suyun elektroliz tepkimesi de verilmiş. Peki 72 gram suyun kaç mol olduğunu bulalım. N eşittir M bölü MA'dan. Kütlesi 72 gram. Peki suyun mol kütlesi kaç? 2 tane hidrojenden 2, bir de oksijen 16, mol kütlesi 18. 72 bölü 18'den demek ki 4 mol su tamamen elektroliz edilmiş. Bir katsayısına 4 mol su elektroliz edildiğinde bir katsayısına 4 mol H2 gazı oluşur. 1 bölü 2 katsayısına yarısı olan 2 mol oksijen oluşur. Toplam 72 gram ürün oluşur demiş. Oluşan H2 gazı 8 gramdır. Oluşan O2 gazı 2 moldür demiş. Oluşan O2 gazı 2 moldür ifadesi doğru. Oluşan H2 gazı 4 mol ve buradan kütlesi 4 çarpı H2'nin mol kütlesi 1 çarpı 2'den 2. 4 çarpı 2'den 8 gram H2 gazı oluşmuştur. Doğru. 2 mol oksijenin de kütlesini bulalım. 2 çarpı oksijenin mol kütlesi 16 çarpı 2'den 32. Toplarsak, çarparsak 2 ile 32'yi çarparsak 64 gram olur. Ürün olarak 8 gram hidrojen, oksijen de 64 gram, toplarsak 72 gramlık ürün oluştu toplam. Bu da doğru. Üçü de doğru, cevap E şıkkıdır. 336 gram sodyum bikarbonat katısı ısıtılarak bu tepkimeye göre tamamen ayrıştırılıyor. Buna göre hangisi yanlıştır?
X'in birim formülünde 7 tane atom varmış. Peki X'in formülünü bulalım. 2 tane sodyum var. Ürünlerde hiç sodyum yok. Demek ki X'in içerisinde 2 tane sodyum olmalı. Na, sodyum 2 tane. Peki hidrojen burada 2 tane var. Burada da 2 hidrojen var. Demek ki X'in içerisinde hidrojen yok. 2 tane karbon var burada. Burada bir karbon var. Demek ki diğer karbon X'in içerisinde. 2 çarpı 3'ten 6 tane oksijen var. İkisi burada, biri de burada 3. Demek ki 3 tanesi de oksijen içerisinde. O zaman X'in formülü Na2CO3 ve birim formülünde 2 sodyum, 1 karbon, 3 de oksijen olmak üzere toplam 6 tane atom vardır. Ancak 7 tane atom vardır diyor. Bu yanlış. Peki diğerlerini de bulalım. 336 gram sodyum bikarbonat öncelikle kaç mol? 336 bölü sodyum bikarbonatın mol kütlesini de hesaplayalım. Sodyum 23 artı hidrojen 1 artı karbon 12 artı oksijen 16 çarpı 3. 16 çarpı 3'ten 48. 48 12 daha 60, 70, 80, 83, 84. Mol kütlesi 84. Peki 84'ü 4 ile çarpsak 4 kere 4 16 elde var 1, 32, 33 tam geliyor 4 mol. Sodyum bikarbonat 4 molü tamamen ayrışıyor. 2 katsayısına 4 mol ayrışıyorsa burada 1 katsayısına bu 2 mol oluşur. 1 katsayısına karbondioksit 2 mol, suda yine 1 katsayısına 2 mol oluşur. 2 mol karbondioksit oluşur. Doğru. 212 gram X katısı oluşmuştur diyor. Bunun da mol kütlesini hesaplayalım. 2 tane sodyum 23 çarpı 2'den 46 artı 1 tane karbon 12, 3 tane oksijen 16 çarpı 3'ten 48. 48 12'de 60, 46 da 106. 106, 1 molü 106 gram, 2 molü 2 katı olan 212 gramdır. Doğru. Katı kütlesi 124 gram azalır. Burada katının bir kütlesi vardı. X katısına dönüştü ama bu karbondioksit ve H2O gaz halde. Karbondioksitin 1 molü 44 gram, 2 molü 88 gramdır. H2O'nun 1 molü 18 gram, 2 molü 36 gramdır. 88 artı 36'dan 110, 124 gram katı kütlesi azalmış. Doğru. Oluşan H2O 2 moldür. 2 mol H2O da 2 mol H2O 2 çarpı 2 mol hidrojen 1 mol de oksijen, yani 2 artı 1 3 ile çarparsak 6 mol ve 6 Na tane atom içerir ifadesi de doğrudur. Bor elementi BBr3 bor tribromürün sıcak bir tungsten flaman üzerinde yaklaşık 1300 derecede hidrojen gazı ile tepkimesinden elde edilebilir diyor bor için. Buna göre 66 gram bor katısı elde etmek için gereken BBr3'ün mol sayısı ve hidrojenin kütlesi hangisine doğru verilmiştir? Peki 66 gram bor kaç mol? Bunu bulalım.
N eşittir M bölü MA'dan 66 bölü borun mol kütlesi 11 olarak verilmiş. 66 bölü 11'den bor 6 mol. 6 mol bor elde etmek istiyorsak 2 katsayısına 2'ye 6 mol elde etmek için 2'ye 6 mol bu maddeden harcanması, 3'e de 9 mol hidrojen harcanması gerekir. Peki 6 mol BBr3 elde harcamamız gerekiyordu. Burada doğrudan 6 mol. Peki hidrojen 9 mol, 9 mol hidrojen kaç gram? N eşittir M bölü MA'dan yine 9 mol hidrojen eşittir M bölü hidrojenin MA'sı 1 çarpı 2'den 2'dir. 9 kere 2'den 18 gram da hidrojen harcanır. Cevap da B şıkkıdır. Kapalı sabit hacimli bir kapta gerçekleşen bir kimyasal tepkimedeki tüm maddelerin zamanla mol sayılarındaki değişim grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tepkimede X maddesi 0,2 molmuş, tamamı harcanıyor. X artı. Başka harcanan bir madde var mı? Yok. Tek X maddesi parçalanıyor demek ki ve sonuç olarak gümüş ve oksijen maddesi elde ediliyor. Ag, gümüş ve O2 maddesi elde ediliyor. Elde edilen gümüş ve oksijen başlangıçta hiç yoktu. Gümüş 0,4 mol elde ediliyor. Oksijen 0,1 mol elde ediliyor. Ve X 0,2 moldü, tamamı harcanıyor. 0,2 mol. Buradaki değişim katsayılarla doğru orantılı olduğu için oksijenin katsayısına 1 dersek 1'e 0,1 ise o zaman gümüşün katsayısı 4 olmalıdır. 4'e 0,4. O zaman X'in katsayısı da 2 olmalıdır. 2'ye 0,2. Hatta X'in formülünü de biz buradan bulabiliriz. 4 tane gümüş var. O zaman X'in içerisinde 2 tane gümüş olmalı ki 2 çarpı 2'den 4. 2 tane oksijen var. O zaman 1 tane de oksijen olmalı. Yani X Ag2O imiş, parçalanarak gümüş ve oksijene dönüşmüş. Peki toplam mol sayısında artış olmuştur. İlk durumda kapta 0,2 mollük madde varken son durumda 0,4 artı 0,1'den 0,5 mollük madde var. 0,2 molden 0,5 mole mol sayısı artmış. Doğru. Tepkime denklemi 2 tane X, 4 tane Ag, 1 tane O2 şeklindedir. Doğru. Harcanan X 46,4 gramdır diyor. Bunun için oluşan maddelerin kütlelerini bulalım. Gümüş ve oksijenin. Kütlenin korunumu kanunundan hareketle X de o kadar harcanmış olacaktır. Peki 0,4 mol gümüş. 1 mol gümüş 108 gram. 1 molü 108 gramsa 0,4 molü kaç gramdır? 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 0 0, elde vardı 3. 4 kere 1 4. 1,43,2 gram gümüş oluştu. Oksijenin de 1 molü 16 çarpı 2'den 32 gram. 1 molü 32 gramsa 0,1 molü 3,2 gramdır. 3,2 ile 43,2'yi toplarsak 46,4 gram ürün oluştuğuna göre o zaman 46,4 gram X harcanmıştır. Doğru.
X'in formülü AgO2 diyor ancak Ag2O şeklinde olacaktı. 2 burada değil burada olacaktı. Bu yanlıştır. Tepkime sonunda kapta 46,4 gram madde olduğunu zaten bulmuştuk. Bu da doğrudur. Endüstride fosforik asit H3PO4, fosfat kayalarına Ca3PO4 2 kalsiyum fosfat, sülfürik asit H2SO4 eklenmesiyle oluşur. Bu tepkimede verilmiş. Tepkimesinde 98 kilogram H3PO4 elde edildiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tepkime uygun sayılarla denkleştirelim. 3 tane kalsiyum var. Burada kalsiyum 1 tane. O zaman C değeri 3 olmalı ki C değeri 3 olmalı ki 3 çarpı 1'den 3 kalsiyum olsun. Peki PO4 kökü 2 tane. O zaman bu PO4 de 2 tane olmalı. O zaman B'de 2'dir. Peki 2 çarpı 3'ten 6 tane hidrojen var. A değeri de 3 olmalı ki 3 çarpı 2'den 6 hidrojen olsun. 3 tane de sülfat var. 3 sülfatı da sağlıyor. Peki 2 tane fosfat da sağlıyor. Bu şekilde denkleşti. 1, 3, 2, 3 sayılarıyla. 98 kilogram H3PO4 eldesi için. 1 kilogram 1000 gramdır. 1000 gram. O zaman 98 kilogram 98 çarpı 1000'den 98 1000 gramdır. H3PO4'ün mol kütlesi kaç? Mol kütlesini hesaplayalım. 3 tane hidrojen 3 artı fosfor 31 artı oksijen 16 çarpı 4'ten 64, 64, 95, 98 gram. Peki buradan molünü bulalım. N eşittir M bölü MA'dan. Kütlesi 98.000 gram bölü mol kütlesi 98 bölersek 1000 mol olduğunu buluruz. Yani biz 1000 mol H3PO4 elde etmek istiyoruz. 1000 mol. Şöyle yazalım. 1000 mol. 2 katsayısına 1000 mol elde edebilmek için bir katsayısına yarısı olan 500 mol kalsiyum fosfat harcanmalı. 3 katsayısına 1500 mol H2SO4 harcanmalı. 3 katsayısına 1500 mol kalsiyum sülfat oluşmalıdır. Buna göre A ve C değeri eşittir diyor. A değeri 3'tü. C değeri de 3. Doğru. B değeri 2'dir. Doğru. 500 mol kalsiyum fosfat harcanmıştır. Doğru. Oluşan kalsiyum sülfat 204 kilogramdır. Bunu bulalım önce. 1500 mol kalsiyum sülfat kaç gram? Önce bunu bulalım. 1500 eşittir M bölü kalsiyum sülfatın MA değerini de hesaplayalım. Kalsiyum 40 artı kükürt 32 artı 16 kere 4 64. 64 32 daha 96 40 daha 136. Mol kütlesi 136. 136 ile 1500'ü çarpacağız. 136 ile 15'i önce çarpalım. Sonra 2 0 ekleriz. 5 kere 6 30. Elde var 3. 5 kere 3 15. 3 de elde vardı 18. 5 6. 1 kere 6 6. 3 1 0 8 6 daha 14 9 10 2.
Peki buradan doğru kütle 2040, 2'de 0 vardı, 1, 2. 204.000 gram ama kaç kilogram olduğu burada yazılmış. 1 kilogram 1000 gram, o zaman bu 204 kilogramdır. Bu da doğru. D şıkkı demek ki yanlış olacak. Bulalım. Bu kadar tane H2SO4 molekülü harcanmıştır diyor. H2SO4 1500 mol harcanmış. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise 1500 mol kaç tanedir? Buradan 6,02 çarpı 15 çarpı 10 üzeri 25 olur. Şu iki sıfırı üzerine eklediğimiz zaman. Yani 10 üzeri 25 ve daha büyük bir değer. Burada sadece 6,02 çarpı 10 üzeri 24 yazmış. Bu çarpım ve çarpı 10 üzeri 25 olacak. Dolayısıyla D şıkkı yanlıştır. Tepkime denklemine göre reaktiflerden yukarıda belirtilen miktarlarda alınarak tepkime tam verimle gerçekleştirilirse hangilerinde reaktiflerin tamamı kullanılır? Peki 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane H2S kaç moldür? Bu kadar tane zaten Avogadro sayısı, yani 1 moldür. 1 mol. 9,03 çarpı 10 üzeri 23 de 6,02'nin 1,5 katıdır. Bu da 1,5. 1,5 mol. Tepkimeyi kopyalayıp şuraya yapıştıralım. Şöyle yapalım. Şurada daha net görelim. Biraz daha büyütelim. Peki birincisi için. Birincisindeki değerler H2S 1 mol, O2 1,5 mol alındığında acaba reaktiflerin tamamı kullanılıyor mu? İki katsayısına 1 molün harcanabilmesi için tamamen katsayının yarısı kadar mole ihtiyaç var. 2'ye 1 ise 3'e 1,5'tur. Tam olarak böyle. O zaman bunlar birbirini tamamen tüketir ve ürüne dönüşür, tamamı kullanılır. 1 olur. İkincisi, o zaman oksijenin mol sayısı H2S'nin 1,5 katı olacak. Aslında bunu arayacağız. 0,8 mole 1,2 mol vermiş. 0,8'in 1,5 katı 1,2 midir? Evet. 2'ye 0,8 ise yani katsayının 0,4 katı, 3'e de 0,4 katı 1,2 moldür. Burada da tamamen harcanıyor. Üçüncüsünde 6,8 gram H2S kaç mol, bunu bulalım. N eşittir M bölü MA'dan. MA'sı 2 tane hidrojen 2, 32 de kükürt 34. 6,8 bölü 34'ten 0,2 mol. 9,6 bölü 16 çarpı 2 32. Buradan da 0,3 mol. 0,2 mol, 0,3 mol. 0,2'nin 1,5 katı 0,3 mü? Evet. 2'ye 0,2 ise 3'e 0,3'tür. Burada da tamamen tükenir. 3'ü de olur. Cevap E şıkkıdır.
Roket yakıtı olarak kullanılan hidrazin N2H4 bu tepkime sonucunda üretilmektedir. Buna göre 160 gram hidrazin elde etmek için gereken reaktiflerin toplam kütlesi kaç gramdır? Peki hidrazinin N2H4'ün mol kütlesini hesaplayalım. 2 tane azot 14 çarpı 2'den 28 artı 4 tane hidrojen 4. 28 4 da 32. Peki N eşittir M bölü MA'dan kütlesi 160 gram. 160 bölü 32'den 162, 160'ı 32'ye bölersek 5 gelir. 5 çarpı 32 160'tır. Yani 5 mol hidrazin elde etmek istiyoruz. 1'e 5 mol. 1'e 5 mol elde etmek istiyorsak o zaman NH3'ten de 1'e 5 mol harcamalıyız. Sodyum hidroksitten de 1'e 5 mol harcamalıyız. NH2Cl'den de 1'e 5 mol harcamalıyız. Peki bunların toplam kütlesini bulacağız. Hepsinin mol kütlesini hesaplayalım. Üzerine yazalım. NH3 azot 14, 3 tane hidrojen 3, mol kütlesi NH3'ün 17. Sodyum hidroksitte sodyum 23, oksijen 16 daha 39, bir de hidrojen var. Bunun mol kütlesi 40. NH2Cl azot 14, 2 tane hidrojen 16 oldu. Klor da 35, 35 16 daha 40, 51. Peki her birinin birer molü bu kadar. Bize 5 mol lazım hepsinden. Yani bizim aradığımız toplam kütle eşittir 5 çarpı 17 artı 5 çarpı 40 artı 5 çarpı 51. 5 parantezini alalım hatta. 17 artı 40 artı 51. Peki 51 ile 40'ı topladım 91, 98, 108. 5 çarpı 108. 5 kere 8 40, elde var 4, 4, 5, 540 grama ihtiyacımız var toplam. Cevap da bu durumda B şıkkıdır.